Ben Anadoluyum. Halayım, horonum, barım ben. Yağmurum, doluyum, karım ben. Efeyim, zeybeyim, dadaşım ben. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Bir bakarsın Yemeni de oyayım. Bir bakarsın heybelerde boyayım. Gel derdini birer birer sorayım. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Ben Oğuzlarda Bilge Kağan'ım. Kapılarımı açan Alparslan Hanım. Dedem Korkut'um ben, Edebalıyım. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Söğüt'te ısınmış mübarek suyum. Ben Türk oğlu Türk'üm, kayıdır boyum. Çağdaş uygarlıkta aydınlık yolum. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Yiğidin ağzında mehter marşıyım. Sevgili dilinde hüzzam şarkıyım. Şiirim, müziğim, çifte telliyim. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Yunus'um, Emrah'ım, Mevlana'yım ben. Ben kutsalım, ya nasip ya kısmetim ben. Şehidim, şühedayım, erenlerim ben. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Vatan sevgisinde Akif Mehmet'im. Memleket hasretinde Nazım Hikmet'im. İnce uzun yolda Aşık Veysel'im. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Ben Cumhuriyette büyük atayım. Nene Hatun'um ben, Kara Fatma'yım. Bayrağım, sancağım, ana vatanım. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Arada terörle sıkışır başım. Koç yiğitler için akar gözyaşım. Bin yıllar geçmiştir, gençtir her yaşım. Ben Anadoluyum. Ana, doluyum. Yiğit doluyum. Şehit doluyum. Gazi doluyum. Acı doluyum. Dolu doluyum. Ana, doluyum. Ben Anadoluyum. Ben Anadoluyum.